Herkese selamlar. Bugünkü serimizde, bugünkü bölümümüzde kariyer trendlerinden bahsediyor olacağız iki bin yirmi üç yılına dair. Bu trendler halihazırda zaten varlar ama yeni yılla birlikte artık çok daha normal ve popüler hale gelecekler. Bu trendlerin ilki yatay kariyer konusu. Şimdi yatay kariyer konusu şöyle arkadaşlar. Evet, yine az önce belirttiğimiz üzere halihazırda böyle bir imkan var. Böyle bir ritüel giderek yükseliyor. Ama iki bin yirmi üç yılından itibaren bu çok daha merkezi bir imkan haline gelecek. Peki yatay kariyerden kastımız ne? Biraz bu kavrama aşina olmayan arkadaşlar için özetleyecek olursak aslında halihazırda birden fazla kariyer imkanına sahip olmak diyebiliriz. Yani bir yandan akademide yer almak, işte bir yandan özel sektörde, bir yandan belki danışmanlık ya da girişimcilik boyutları, aslında pek çok farklı boyutu bir kotada eritebilmek diyebiliriz. Peki buna niye ihtiyaç var? Yani böyle bir sistem niye artıyor? Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Şirketler artık bir personelden bütün gün faydalanmak yerine ondan saat bazlı faydalanmak istiyor. Proje bazlı faydalanmak istiyor ya da. Çünkü bir kişiye ömür boyu ihtiyaç duymuyorsunuz. Daha doğrusu yeni dönem yetkinlikleri bunu getiriyor. Artık insanların uzmanlığından belli periyotlarla yararlanmanız, faydalanmanız gerekiyor. E, öte yandan personel açısından bakarsak yine aynı boyut geçerli. Yani bir şirkete ömür boyu kendini adayıp daha az maaş almaktansa kendini sürekli olarak başka başka şirketlerde konumlandırıp proje bazlı ya da bölüm bazlı olarak, saat bazlı olarak daha fazla getiri elde etmek elbette bizim taraftan da, yani personel tarafından da daha uygun bulunuyor. Ha tabii burada bir takım riskler ve ekstra getiriler var. Şimdi ekstra getiri şu, portföyün çok daha geniş oluyor. Ve yarın bir gün bir şirkete gittiğin anda aslında elindeki o çok geniş şirket ya da işte kişi havuzu portföyünde bulunan seni daha fazla insana ulaştırabiliyor. Ama bu tarafta bezi olmayan, çok fazla amiyane tabirle, yani çok fazla insanla işte aksiyona geçmeye ilgilenmeyen arkadaşlar için yatay kariyer imkanı daha zor olabilir. Çünkü sürekli bir çaba içinde olmanız gerekecek. Sürekli bir müşteri kovalamak, sürekli böyle birilerini bulmak. E bu da ister istemez aslında herkese hitap etmeyebiliyor bazı durumlarda. Bunun da bir takım negatif unsurları bence yaşanacak. Yani işi daha iyi bilmesine rağmen belki insan ilişkileri o kadar iyi olmadığı için, insanları daha kolay ikna edemediği için zorlanan kişilerden de bahsediyor olacağız. Zaten bu aslında yeni çağda bizim sürekli vurguladığımız bir şey. Yani bilgiden daha önemlisi artık o bilgiyi pazarlayabilmek. Dolayısıyla eğer bir konuda uzmanlaşmak istiyorsanız ya da uzmansanız halihazırda en az bir bu kadar da bu konunun pazarlamasına kafa yormanız lazım ki bu yatay kariyer dünyasında fark yaratabilin. Ve bunun bence güzel bir yanı şu arkadaşlar. Halihazırda öğrenciyken ya da yeni mezunken aslında pek çok yerde kendinize iş imkanı oluşturabiliyorsunuz.
Yani bugün mesela pek çok işte dijital dergiye bakın ya da yeni nesil böyle platformlara bakın. Onların YouTube programlarına vesaire. Aslında henüz öğrenciyken ya da yeni mezunken pek çok arkadaşın oralara girdiğini göreceksiniz. Yani bugün pek çok finans kuruluşunun ya da işte diğer sektörlerin, işte kozmetik, spor endüstrisi, pek çok mecradaki, endüstrideki şirketlerin, kuruluşların vesaire YouTube, Spotify vesaire profiline bakarsanız sunucu, yorumcu arkadaşların giderek daha fazla genç jenerasyondan seçildiğini göreceksiniz. Çünkü genç jenerasyonun gelecekçi bakış açısı, bu dünyadaki trendleri görmesi ve diğer imkanlar bizleri, yani içinde bulunduğumuz bu genç jenerasyonu daha ön plana çıkartıyor. Bu da aslında yine öte yandan bu kategorideki yer alan ama ya ben işte daha öğrenciyim ya da yeni mezunum, uzmanlığım yok, nasıl fark yaratırım bilmiyorum diğer arkadaşlar için de aslında bir ilham kaynağı bence oluyor öte yandan. Bir başka önemli yetkinlik hikaye anlatıcılığı. Yine aslında bu bir sürecin devamı gibi düşünebilirsiniz. Yani birinciden çok farklı değil ya da üçüncü anlatacağımız çok bambaşka değil. Hepsi birbirinin devamı gibi. Hikaye anlatıcılığı da giderek yine iş dünyasında en merkezi yetkinliklerden biri haline geliyor ve başlı başına öte yandan bir kariyer imkanı da sunmakta. Neyi kastediyoruz burada? Yani hikaye anlatıcılığı, diğer işte İngilizce adıyla storytelling niye önemli hale geliyor? Çünkü bilgi arkadaşlar çok fazla. Yani bizim bu kaydı almaya başladığımız süreden beri bu yana hatta herhangi bir sektörün herhangi bir kolunda terabaytlarca veri üretildi. Daha on on beş dakikalık bir sürede. Dolayısıyla artık bilgiden daha önemlisi o bilgiyi damıtmak, onun kürasyonunu yapmak ve geniş kitlelere en iyi şekilde anlatabilmek. Yani artık bir bilgiden daha önemlisi o bilgiyi en iyi şekilde ifade edebilmek. Dolayısıyla buradaki hikaye anlatıcılığını pek çok açıdan düşünebilirsiniz. Yani bugün bir içerik yazarken de hikaye anlatıcılığı önemli. O yazıyı en iyi şekilde kurgulayabilmek önemli. Öte yandan video bir şey anlatırken de mesela şu an benim yaptığımda da yine çok değerli bir başlık. Eğer bunu elde edebiliyorsam, sunabiliyorsam. Öte yandan podcastlerde yine herkesler çok değerli. Dolayısıyla artık ne yapıyorsanız yapın, hangi mecrada yer alıyorsanız alın, hikaye anlatıcılığı sizin olmazsa olmazlarınızdan biri olmak zorunda ki karşı tarafa bir şeyler için ikna edebilin. Bugün aslında bütün algoritmaların da kafa yorduğu konu bu. Hikaye anlatıcılığı. LinkedIn bakıyor mesela bu kişi ne anlatıyor burada ve nasıl anlatıyor bunu. Eğer sizin hikaye anlatıcılığınız iyiyse LinkedIn'de bir anda çok daha fazla insanın çevresine, ana sayfasına çıkabiliyorsunuz. Dolayısıyla bence yine öğrenciyken ya da yeni mezunken bu konuya da odaklanın. Gerekirse kurslar alın, eğitimler alın, hikaye anlatıcılığı üzerine. Ama mutlaka kendinize mezun olduğunuzda ya da mezuniyetten bir iki sene sonra bu yetkinliğe sahibim diyebilin. Naçizane bu konudaki önerim arkadaşlar. iki bin yirmi üç kariyer trendleri arasındaki son başlıksa marka gazeteciliği. Şimdi çok kısa da buna da değinelim. Yine bu da aslında bizim iki bin on yedi on sekizlerden beri kafa yorduğumuz bir konu ve sürekli bununla ilgili paylaşım yapıyoruz. Ama daha erkendi, yani zamanı gelmemişti. Artık zamanı geldi arkadaşlar. Artık devir marka gazeteciliği devri.
Peki nedir bu marka gazeteciliği? Marka gazeteciliği dediğimiz şey şirketlerin halka belli konularda bilgi vermesi. Aslında baya baya gazetecilik yapması. Peki şirketler, markalar bunu niye yapıyorlar? Bunu yapma sebepleri şu. Marka o konuda bilgi verirken insanlara, özellikle biraz daha böyle yenilikçi, teknolojik konularda aslında alttan alta kendi ürünlerini de tanıtıyor. Mesela diyor ki elektrikli arabaların geleceği buraya evrilecek. İşte elektrikli arabalarla ilgili şu şu mekanizmalar ortaya çıkacak ve geleceğin elektrikli araba dünyasında şu problemler çıkabilirken şu imkanlar doğabilir. Bayağı size böyle bilgiyi veriyor mesela bir yazıda. Altta da diyor ki bizim geliştirdiğimiz batarya sistemleri işte şu şu imkanlara sahiptir gibi. Dolayısıyla özellikle bu konulara kafa yoran, bu konuları araştıran, daha vizyoner belki işte bir düşünce sahibi, fikir sahibi insanları kendilerine elde ediyorlar. Bunu özellikle daha böyle jenerik olmaya çalışan markalarda görebilirsiniz. O piyasada tekel olmak isteyen, geleceğin dünyasını şimdiden kurmak isteyen markalar bu konuya hakikaten çok fazla kafa yoruyorlar ve yatırım yapıyorlar. Ve sizler de bugün bölümünüz ne olursa olsun bu konulara kafa yorarak kendi piyasanızda ve veya başka benzer piyasalarda markaların bu konudaki gazetecisi haline gelebilirsiniz. Çünkü bunu bazı markalar pazarlama içinde yapıyorlar. Pazarlama ya da kurumsal iletişim birimlerine bir yatırım yapıp bunu ön plana çıkartıyorlar. Ama önümüzdeki birkaç yıl içerisinde artık göreceğiz ki marka gazeteciliği giderek bundan sıyrılacak ve ajans formatına dönüşecek. Çünkü bizim hep vurguladığımız bir şey vardı içeriklerimizde, işte sosyal medyada, meslekler artık danışmanlaşıyor. Özellikle pazarlamanın, kurumsal iletişimin ve biraz biraz İ K'nın içindeki pek çok meslek birkaç yıl içinde giderek danışmanlık haline gelecek her biri. Çünkü firmalar artık outsource etmek istiyor. Yani dışarı kaynak kullanarak bunları vermek istiyorlar. Ve marka gazeteciliği de potansiyel olarak bunlardan biri. Şimdiden bu konulara kafa yorarak aslında kendi kariyer inşanızı kurgulayabilirsiniz. Bu haftalık konu başlığımız bu şekilde. Önümüzdeki haftalarda gerek bu konu başlığının devamı niteliğinde olsun, gerekse diğer konu başlıklarıyla olsun karşınızda olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.